Burcu?
Serhat, İyi senden?
Ne haber? Yazıyorum o kadar cevap vermiyorsun, arıyorum açmıyorsun.
Ya çok meşguldüm. İşler de çok yoğun. Sana da yetişemedim.
Peki bir saniye bakabilir misin aşkım? Aşkım bugün biraz yoğunum. Yazamazsam haberin olsun. Seni seviyorum. Bu uzun mu geldi? Tamam, biraz hızlanalım o zaman. <coughs> Aşkım, birazcık kendimi halsiz hissediyorum. Seni çok seviyorum. Daha sonra arasam olur mu? Hmm. Aa, affedersin, telefonum çalıyor, buna bakmam lazım. Alo aşkım, annemler geldi de ben seni sonra arasam olur mu? Tamam aşkım, ben de seni çok seviyorum. Ya bak ben hepinize yetişiyorum, tamam mı? Sen nasıl bana yetişemiyorsun onu anlamıyorum yani.
انا لا جاي اقولك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مرة.